Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, size Yâsîn suresi ile ilgili çok güçlü bir dua terkibinden bahsedeceğim. Bu dua terkibini ilk defa duyacaksınız. Mısır El-Ezher Üniversitesi'nden bir alimden dinledim ve uyguladım. Bizzat kendim uyguladım. Bunun altını çizerek belirtiyorum. Falan yaptı, filan yaptı, sonuç aldı demiyorum. Bizzat ben uyguladım. Gerçekleşme ihtimali çok düşük olan bir dileğim vardı, bir sıkıntım vardı. Allah şahidim olsun ki iki hafta geçmeden bu terkip sayesinde dualarım kabul oldu ve dileğim gerçekleşti. Borcun mu var? Bir sıkıntın mı var? Herhangi bir hastalığın mı var? Veya herhangi bir dilen bir isteğin mi var? Sana anlatacağım şekilde bu mübarek Yâsîn suresini ve duaları oku. Allah'ın izni ve inayetiyle her türlü dileğine ve isteğine kavuş. Bu terkibin okunmasının tavsiye edildiği vakit gece bir ile sabah namazına kadar olan süredir. Bu vakitler dualarımızın en çok kabul olduğu vakitlerdir. Gece saat bir ile sabah namazına kadar olan süre. Cuma gecesi okunması daha eftaldir. Bu mübarek sure ile ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an'ın kalbi de Yâsîn suresidir. Yine Peygamber Efendimizin Hazreti Ali radıyallahu anh'a şöyle dediği rivayet edilir. Ya Ali, sana Yâsîn suresini tavsiye ederim. Zira onda yirmi bereket vardır. Onu bir aç okumadı illa doydu. Ve bir susuz okumadı illa suya kandı. Bir çıplak okumadı illa giyindi. Bir bekar okumadı illa evlendi. Bir yolcu okumadı illa yolculuğundan yardıma mazhar oldu. Bir gam, bir kederi olan okumadı illa gam kederi zail oldu. Bir dalalete olan okumadı illa hidayete erdi. Bir malı çalınmış okumadı illa çalınan malı yerine geldi buyurmuştur. Şimdi gelelim Yâsîn suresini nasıl okuyacağız? Önce güzelce bir abdestimizi alıyoruz. Abdestimiz olsa dahi tazeliyoruz. Abdestimizi tazeliyoruz. Ve ilk önce iki rekat hacet namazı kılıyoruz. İki rekat namaz kıldıktan sonra Kur'an-ı Kerim'imizi elimize alıyoruz. Oturur vaziyette ve kıbleye dönük. Yâsîn suresini açıyoruz. Terkibimize şöyle başlıyoruz. İhlas ve samimiyet ile yedi defa Bismillahirrahmanirrahim. Yâsîn velquranilhakîm.
Ayetini okuyoruz. Yedi defa. Aynen okuduğum gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Yâsîn vel Kur'anil Hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Yâsîn vel Kur'anil Hakim. Yedi defa okuduk. Yedi defa okuduktan sonra Yasin suresini normal bir şekilde okumaya devam ediyoruz. Ta ki otuz sekizinci ayete gelene kadar. otuz sekizinci ayetin son bölümü olan zalike taqdîrul azîzil alîm ayetini üç defa şu duayla birlikte okuyacağız. Duamız şu: Allahümme qaddir lenel hayra verzukna ya hayrar razikine min haysu la nedri ve la nahtesib. Yani şöyle okuyacağız. Zalike takdirul azizil alim. Allahümme qaddir lenel hayra verzukna ya hayrar razikine min haysu la nedri ve la nahtesib. Üç defa bu duayla birlikte okuduk. Sonra okumaya devam ettik. Vel kamera kaddernahu menazile hatta âde kel urcunil kadim leşşemsu yenbeği leha diye devam ediyoruz. elli sekizinci ayet olan Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetine geldik. Bu ayeti yedi defa şu duayla birlikte okuyacağız. Duamız şu: Allahümme sellimna min fitenid dünya ve azabil ahire. Sonra sureyi tekrar okumaya devam ediyoruz. seksen birinci ayete gelene kadar. Burası önemli. seksen birinci ayeti okurken tamamlamıyoruz. Ayetin hepsini tamamlamıyoruz. Burada bela lafzı var. Oraya gelip duruyoruz. Yani bu şekilde. اَوَلَيْسَ الَّذ۪ي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِقَادِرٍ عَلَى اَنْ يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ بَلَى duruyoruz. Ve burada şu duayı okuyoruz. Vallahu kadirun ala en ye'tiyel faracel azim ve yefukke kurubena ve kurubel mekrubin ve yakdi havaicena ve havaices sailin ve yesudded deyne anil medinin. Bunu da kaç defa okuyoruz? Üç defa okuyoruz. Ondan sonra devam edip sureyi tamamlıyoruz. Sadakallahul azim dedikten sonra şu duayı yapıyoruz. Subhanel alimi li kulli meknun vel kadi li kulli duyun. Subhane men hazainuhu beynel kafi ven nun. Subhane men kavluhu kun feyekun. Allahümme inni es'eluke ve eteveccehu ileyke bihabibike seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem en tusahhira li kalbi men ahvecteni ileyh ve men biyedihi minel beşeri qadâ'a hâceti ve en tekfiyeni Allahümme şerre men yakdiru aleyye ve la akdiru aleyh.
Ya men biyedihi melekûtu kulli şey, entel alimu bih vel kadiru aleyh. Allahümme bihakkı nebiyyike Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, ellezî enzelte aleyhi sûretu Yâsîn. Es'eluke ya Rabbi en tec'aleni fi kulli emrin ve şiddetin gâlibe ve en temunne aleyye bisur'atil atâi ve tahkîkir recâ. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed biqaderi hubbike fih ve bicahihi ferric anni ma ana fih. Ya ekremel ekremin, ci'tuke etevesselu ileyke biqaderin nebiyyil kerim ve bisirri bismillahirrahmanirrahim. Yasin velquranilhakîm. Duayı bir defa okuyoruz ve Allah'a dua ediyoruz. Dileğimiz, isteğimiz neyse meşru olmak şartıyla Allah'tan diliyoruz. Ve en son dileğimizi, isteğimizi Allah'a arz ettikten sonra ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin diye sonlandırıyoruz. Çok kısa bir şekilde ve hızlıca tekrar edeceğim. Yasin suresine başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. Bunu yedi defa tekrar ediyoruz. Ta ki otuz sekizinci ayete gelene kadar. Zalike takdirul azizil alim. Bu ayeti bu duayla üç defa tekrar ediyoruz. Allahümme kaddir lenel hayra verzuqna ya hayrar razikine min haysu la nedri ve la nehtesib. Üç defa okuduk. Üçer defa ayetle birlikte. Yine sureyi okumaya devam ettik. Ee, seksen beşinci ayete gelene kadar. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Bu ayeti bu duayla birlikte yedi defa okuyacağız. Duamız şu: Allahümme sellimna min fitenid dünya ve azabil ahire. Ondan sonra bunu okuduktan sonra tekrar sureyi okumaya devam ediyoruz. Ta ki seksen birinci ayete gelene kadar. seksen birinci ayeti okuduğumuzda bela lafzına geldiğimiz zaman orada duruyoruz. Ellerimizi semaya açıyoruz ve şu duayı yapıyoruz. Vallahu kadirun ala en ye'tiye bil faracil azim ve yefukka kurubena ve kurubel mekrubin ve yaqdi havaicena ve havaices sailin ve yasudded deyne anil medinin. Bunu okuduktan sonra sureyi bitiriyoruz. Okuyoruz. Surenin sonuna kadar devam ediyoruz. Sadakallahul azim dedikten sonra şu bahsettiğim en son duayı, biraz uzunca ama bu bir defa okunuyor. Bu duayı da bir defa okuyoruz. Ondan sonra Rabbimize dua ediyoruz. Dileklerimizi, isteklerimizi, arzularımızı dile getiriyoruz. Ve en sonda ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin deyip sonlandırıyoruz. Yasin-i Şerif'i bu şekilde oku ve Allah'a tevekkül et. Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle diyorum, her türlü dileğin, isteğin yerine gelecek. Allah'a emanet olun.